Merhabalar, ben Burak Şenbak. Photoshop programına CC2021 versiyonu ile eklenen yeni araçlardan birisi de Neural Filters oldu. Bunun Türkçesi de aynı nöral filtreler olarak geçiyor. Ana menüdeki filtreler yani Filters'ın altına eklenen Neural Filters aslında bir filtre grubunun adı ve içinde pek çok farklı filtre içeriyor. Şu an CC2022 versiyonunu kullananlar bu filtre grubuna yapılan eklerle yepyeni filtreleri de kullanabilir duruma geldi. Bu seride sizlere Neural Filters grubu altında yer alan yeni filtreleri tanıtıyor olacağım. Bu eğitim videosunda değineceğimiz ilk Neural Filter Skin Smoothing yani cildi yumuşatma veya pürüzsüzleştirme. Bir anlamda retouch için hazırlanmış bir filtre diyebiliriz. Kullanımı oldukça kolay olan bu filtrenin nasıl çalıştığını görmek için haydi hemen Photoshop programına geçelim. Şu anda Photoshop'un içindeyiz. 7 tane örnek getirdim size. Bazıları sadece çok kısa bazı şeyleri aktarmak için. Öncelikle Neural Filters nerede bir onu görelim. Bir portre fotoğrafımız var. Yukarıda ana menümüz var biliyorsunuz arkadaşlar. Buradaki filtre menüsüne tıkladığınız zaman şu aşağıya doğru açılan menüde burada Neural Filters, Türkçesi de bunun Neural Filtreler. Buna tıkladığınız zaman bu küçük programcık açılıyor. Açılan bu Neural Filters'ın altında gördüğünüz gibi birbirinden farklı çok fazla seçenek var. Şu ilk baştaki 1, 2, 3, 4, 5 tane filtre şu anda onaylanmış kullanılabilen filtreler. Şu alt tarafta beta denen 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane filtre de henüz test aşamasında olan fakat yine kullanılabilen filtreler. Bizim bu dersimizin konusu Skin Smoothing yani cildi pürüzsüzleştirme ve bunu aktif hale getirmek için şu yan taraftaki düğmeye tıklamamız gerekiyor. Ama buna tıklamadan önce bu ilk örnek olduğu için size bu menüyle ilgili bilgi vermek istiyorum. Gördüğünüz gibi kadrajın içinde bir mavi çerçeve var. Bu Photoshop'un yapay zekası. Yapay zeka bu karenin içinde bir yüz olduğunu algıladı ve burada yüzle alakalı yapılabilecek şeylerden bir tanesi olan bu skin smoothing'i aktif hale getirebileceğimi ben burada yüzü tanımlamasından zaten anlıyorum. Şu anda herhangi bir şey seçilmediği için burada açık gri renginde, yani henüz bir şey yapılamayan, bunlara bastığınız zaman sağa sola alamıyorsunuz.
Bir küçük menü var. Bu arada bunları aktif hale getirmek için yükleme yapmış olmanız gerekiyor. Eğer sizde bu filtreler yüklü değilse ufak bir cloud simgesi, bulut simgesi göreceksiniz. Ona tıkladığınız zaman yüklenecek. Yani Photoshop'u kullanırken aktif bir internet bağlantınızın olması gerekiyor. Ben cildi pürüzsüzleştirmeye tıkladım. Tıklar tıklamaz bakın alt tarafta Processing on Device diyor. Yani ben bunu proses ediyorum, işliyorum dedi bir anlamda. Ve bir sonuç çıkarttı ortaya. Belki ben konuştuğum için siz farkında değilsiniz ama şu alt tarafta öncesi sonrası şeklinde bir ikon var. Buna tıkladığım zaman öncesi buydu, sonrası bu görebiliyoruz. Artı birazcık zoom yapayım. Kontrol tuşuna basarak ya da Command tuşuna Mac'te basarak zoom yapabiliyorum. Böylece daha rahat göreceksiniz. Yine öncesi bu haldeydi. Sonrası bu hale geldi. Ve dikkat ederseniz tek yaptığım bu düğmeye tıklamak, onu mavi hale getirmek oldu. Burada iki tane bizim sürgümüz var. Bunlardan ilki blur, flulaştırma, ikincisi smoothness yani yumuşatma. Bunların ne anlama geldiğini biliyor olmanız gerekiyor. Hemen söyleyeyim size. Blur, cildin yüzeyindeki texture'ı yani dokuyu flulaştırır veya flulaştırmaz. Alt taraftaki smoothness ise yüzümüzün, derimizin üzerinde birbirinden farklı tonlar, renkler olursa onları yumuşatır. Yani blur dediğimiz üst taraftaki texture için bir anlamda doku için kullanılabilirken alt taraftaki smoothness, yumuşatma ne için kullanılıyor? Renkler, tonlardaki geçişleri minimuma indirmek için. Ve şu anda görmüş olduğunuz blur 50'de smoothness 0'da versiyonu Photoshop'un kendi tanımı ile birlikte gelen ön tanımlı bir anlamda bir ayar. Bunu siz blur'u en aza getirseniz de bakın şu an sıfıra getirdim. Yine bir öncesi sonrası yapalım. Yine de bir iyileştirme yapıyor. Sakın unutmayın. Siz kendi ihtiyacınıza ve zevkinize göre blur'u istediğiniz seviyeye getirebilir. Ardından bu proses işi bittikten sonra bakıyorum öyleydi böyle oldu. Biraz da smoothness'ı arttırayım bakayım dedim örneğin. Çok bir değişiklik oldu mu? Olmadı. Çünkü kızın yüzündeki renklerde, tonlarda çok fazla bir fark yok. Her neyse bu bizim bir örneğimiz. Şu anda size menüyü anlatmaya çalışıyorum. Bu yapmış olduğum değişiklikten mutluysam şimdi bunu benim Photoshop'un içine aktarmam gerekiyor. O da bu alt kısımdaki output, yani dışa nasıl aktaracağımızla ilgili seçeneklerle. Burada neler var bir bakalım.
Aynı katmanın üzerine ben bu değişikliği eklersem ne olur? Current Layer'ı seçmeniz gerekiyor. New Layer, yeni katmanın üzerine bu değişiklikleri koyarsam New Layer Masked, yani maskelenmiş yeni katman ki size tavsiyem bu, bunu seçin. Smart Filter, akıllı filtre olarak bunu Photoshop'un içine aktarmak. New Document'ta yeni doküman, yani ben bunu bambaşka bir dosya olarak açayım emrini buradan veriyoruz. Bizim istediğimiz New Layer Masked, yani maskelenmiş yeni katman. Ardından OK diyorum. Şu anda Photoshop'un içine geçtik. Buradan bir öncesi sonrası diye bakıyorum. Bir yakınlaşıyorum. Öncesi sonrası. Dikkat edin, bu kadar flulaştırmamıza rağmen gözlerde falan herhangi bir sıkıntı yok. Görüyor musunuz? Bunun sebebini size göstereyim hemen. Çünkü bu o kadar akıllı bir araç ki şu background'u kapadığım zaman üst taraftaki maskeyi göreceksiniz. Gördüğünüz gibi gözleri ve dudağı işin içine almıyor. Yani flulaştırma oralarda yapmıyor. Bu kadar akıllı olmasına rağmen gördüğünüz gibi hafif şuralarda, gözün üstünde altında ve dudağın şu alt kısmında ve sağında solunda küçük parçacıklar olarak ne yapmış durumda? Flulaştırma yapmış durumda. Ben size neden maske ile bunu içeri al dediğimi şu anda anlıyorsunuz. Çünkü maske olduğu zaman düzeltme yapabiliyoruz. Ben Alt ya da Mac için Option deyip de maskeye tıkladığım zaman da maskenin durumunu görüyorsunuz. Böyle bir maske yaratmış. Tekrar ben bu Neural Filter sonucuna geliyorum. Fon katmanını da açıyorum. Şimdi şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Hatırlayın, bunu kapattığım zaman şu kısımda mouse'umu takip edin. Ağzın kenarlarında ve gözün şu kısımlarında ne vardı? Gözden parçalar vardı. Ben şimdi bunları silmek istiyorum. Buralarda herhangi bir fluluk istemiyorum. Bunu yapabilmek için maskenin içine tıklıyorum. Maskenin rengine ana renk siyah. Siyah geçirgen değil, beyaz geçirgen. Beyaz olan yerlerde biz görüyoruz zaten yapılan değişikliği. Fırçamı alıyorum. Sol taraftaki araç çubuğundan. Fırçamın rengini siyah olarak seçiyorum. Siyah ne yapıyor? Şöyle göstereyim size. Şurayı da tıklayayım. Siyah yapılan değişikliği siliyor. Görüyor musunuz? Tekrar X'e tıkladım. Rengi değiştirdim. Beyaza döndü. Tamam, burayı geri aldım. Şimdi benim bu maskeden neyi silmem lazım? Şu alt taraftaki dudak ve gözleri. Küçük hale getireyim. Yumuşatayım. Ve şuraları silmeye çalışacağım. Tabii ki siyah renge getirerek şuradaki sol taraftaki araç çubuğunun en altındaki foreground, background yani ön taraf, arka taraf renklerini. Buradan silmekle ben dudağı silmiyorum arkadaşlar. Çünkü alt taraftaki katmanda, şu background katmanında bu dudak duruyor. Sadece etkisini buradan siliyorum. Şurayı da sileyim. Gözün şu altını da sildim. Üstünü de sileyim. Gözün beyaz kısmı çok umurumda değil çünkü oralarda çok fazla bir keskinlik zaten yok ama gözün iris dediğimiz renkli kısmında keskinlik olabiliyor. Şimdi alt taraftaki katmana tıklıyorum. Gördüğünüz gibi biraz önce söylediğim doğruymuş ve ben bu dudağı silmemişim, değil mi? Ortaya çıktı. Bu iki öncesi ve sonrası dediğim iki katmanı birleştirmek için ne yapıyorum? Katmanlar panelinin sağ tarafındaki hamburgere tıklayıp buradan Flatten Image görüntüyü düzleştir seçebilirim. Bu yaptığım işten çok mutlu değilsem, bu çok fazla oldu, tekrardan başlamak istemiyorum diyorsam da üst taraftaki katmanın, yani flulaştırdığımız, cildi flulaştırdığımız katmanın opasitesini azaltıyorum. Bakın opasite 0 olduğu zaman gördüğünüz gibi bu katman yokmuşçasına davranıyor Photoshop. 100 olduğu zaman da tamamen geçirgen oluyor. Yani üst tarafta yaptığımız değişikliklerin hepsini görüyoruz. İstiyorsam bunu buradan azaltabilirim. Buradan Flatten Image görüntüyü düzleştir dedim ve fotoğrafı bir şekilde kaydettim ve ardından yükledim. Şimdi bakın ikinci fotoğrafa geldim. Biraz önce size söylemiştim. Neural Filters Artificial Intelligence, yani yapay zeka kullanıp cildi, yüzü görüyor, anlıyor demiştim. Bakalım bunu da anlayacak mı? O yüzden bunu getirdim. Filtre, filter, nerede? Neural Filters'a tıkladım. Ve bir anda Neural Filters açılınca bu kısımda mavi olarak çıktı ortaya. Yani ben burada bir yüz tanımlıyorum, anlıyorum dedi ve buradaki Skin Smoothing seçilebilir durumda. Tıkladım. Alt tarafta Processing on Device diyor. Görüyorsunuz. İşliyor şu anda diyor. Bitirdi işini, bir bakalım. Öncesi, sonrası. Öncesi, sonrası. Bunlarla oynamayacağım şu anda. Ben bu fotoğrafı size yarım yüzde olsa bu araç, bu filtre işi yapabiliyor. Bunu göstermek için getirmiştim. Yine de okey diyelim.
Dikkat ederseniz burada Layer 1 olarak getirdim. Yani çünkü herhangi bir maskeleme falan filan yapmayacağım diye aşağıdan katman maskesiyle beraber getir emrini vermedim. Şimdi bu üçüncü örneğe geleceğim. Bakın burada ciltte birazcık büyüteyim. Bayağı problem var ve renk olarak da sıkıntılar var. Bu arada size şunu söyleyeyim. En önemli şey bu aslında. Bu Neural Filters'ın cilt yumuşatmasını kullanmadan önce aslında ilk yapmanız gereken yüzün üzerindeki lekeleri kendinizin temizlemesi. Ne demek istiyorum? Şu sol taraftaki araç çubuğunda örneğin Spot Healing Brush Tool noktasal iyileştirme fırça aracını seçip bu küçük benleri veya sivilceleri yok edebilirsiniz ve etmeniz tavsiye edilir. Bunları çünkü bu araca bırakıp da yaptığınızda sonuçlar istediğiniz gibi kesinlikle çıkmayacak. Önce siz kendi kendinize leke ve sivilceleri bir anlamda temizleyin. Ardından Neural Filters'a gidin. Temizlemeleri yaptım. Bu ilk iki örneğim için de geçerliydi ama onların cildinde herhangi bir sıkıntı yoktu bu anlamda. Şöyle bir şey yapacağım. Filtre, Neural Filtre, yani Neural Filtre. Evet, biraz garip Türkçesi ama bakalım şimdi nasıl yumuşatacak bunu. Aa, burada bir mavi çerçeve yok ve buradaki Skin Smoothing'i de seçemiyorum. Niye sizce? Çünkü burada bakın şurada da yazıyor. No faces were detected for this image. Bu görsel için herhangi bir yüz tanımlanamadı, bulunamadı diyor. Bulunamadıysa bu filtre çalışmıyor. Yani yüzün gözü, bir önceki fotoğrafı hatırlayın. Göz varsa içinde ve cildin bir kısmı varsa anlıyor. Fakat göz yoksa anlayamayabiliyor. Haberiniz olsun. Bu gibi bir durumla karşılaştığınız zaman eyvah benim neural filter'ım çalışmıyor diye panik olmayın. Bu örneği getirme sebebim buydu. Cancel diyorum. Bir sonraki örneğime geçiyorum. Bu sefer başka bir şey yapacağım. Bakın ne yapacağım. Ctrl J, Command J ile katmanı kopyaladım. Şurada görüyorsunuz. İlk baştaki örnekler size bu menüyü ve bu aracın ne yaptığını anlatmak için de. Şimdi iş akışına geçiyorum. Yapmanız gerekenler bu örnekteki gibi. Ctrl J, Command J ile kopyaladım. Sağ kliğe tıkladım. Ardından Convert to Smart Object, yani akıllı nesneye çevire tıkladım. Neden? Birazdan göreceksiniz. Filtre, Neural Filters yüzü tanımladı. Ben iş yapabilirim dedi. Mavi çerçeveyi koydu. Ne yapmak istiyorum? Yüzü, teni yumuşatmak istiyorum. Aşağıda Processing on Device diyor. Şu an çalışıyor. İşi bitirdi. Bakıyorum. Öncesi, sonrası. Öncesi, sonrası. Memnun muyum? Daha da fazla mı blur istiyorum? Yani yüzün texture'ını, yani yüzün yapısını birazcık daha yumuşatayım. Bu bir erkek dedim. Bu arada farkındasınız, bu filtre sadece kadınlarda değil erkeklerde de kullanılabilir ama abartmayın. Çünkü erkeklerde çok daha fazla belli oluyor. Sonra output'u, yani dışarıya bunu ben nasıl sevk edeyimi Smart Filter, yani akıllı filtre olarak OK diyorum. Ve şöyle yapalım. Öncesi sonrası. Birazcık da büyütüp de göstereyim size. Bakın, öncesi sonrasını tekrar yapayım. Öncesi sonrası arasında çok büyük bir fark olmasına rağmen gördüğünüz gibi bu modelin yüzünde yine de bir doku var. Yani plastik bir cilde dönüştürmedi. Yani oldukça akıllıca iş yaptı. Güzel sonuçlar çıkartıyor. Şimdi ben yapmış olduğum, üretmiş olduğum bu etkiden memnun değilsem bunu çöpe at, tekrar aynı yere gel dememek için ilk başta şurada görüyorsunuz, şuradaki satırda Convert to Smart Object, akıllı nesneye çevir demiştim. Bunun sonucu olarak da bu Neural Filter akıllı nesne olan bu katmanın altına ek olarak geldi. Ben buraya tekrar çift tıklayıp ardından bu değerleri istediğim hale çeker, ardından OK'ye basar ve bir sonraki yeni hale ulaşabilirim. Şimdi bakın, şöyle yapalım. Bu bir önceki fazla yaptığımız flulaştırmanın, düzeltmenin sonucuydu. Bu da bizim şu anda yaptığımız daha az yap bu işi ey Neural Filter dediğimiz işin sonucu. Günün sonunda bundan da bir JPEG fotoğraf yaratmak bir öncekiyle aynı. Katmanların yan tarafındaki hamburgere tıklayıp Flatten Image, yani görüntüyü düzleştir deyip fotoğrafı şu halden şu hale getirebiliyorum. Bir sonraki örneğe geçiyorum.
Böyle karışık bir fonda bir model varsa seçmesi güç olabilir mi diye düşünenler için getirdim bu fotoğrafı. Bunu Ctrl J ile kopyalayıp şudur budur işler yapmıyorum. Çabuk size göstermek amaçlı getirdiğim bir fotoğraf bu çünkü. Filtre, Neural Filter neredesin? Burada. Tıkladım. Ve bu fotoğrafta da karışık bir fona sahip olan bu fotoğrafta da yüzü seçtiğini gördüm. Cildi pürüzsüzleştirmeyi aktif hale getirdim. Sonuca ulaştı. Rahat görün diye bunların ikisini de böyle abartıyorum. Ardından output'u new layer değil, new layer mask, yani maskelenmiş yeni katman diyorum. OK diyorum. Birazcık büyüteyim. Daha rahat görün. Şu öncesi, şu sonrası ve burada da maskenin içine gireyim. Alt veya Option'la. Burada da maskenin kendisini görüyorum. Bunu da yine görüntüyü düzleştirden artık JPEG formatında kaydedebilirim. Şu ana kadar biz hep tek kişiyle çalıştık. Acaba bir fotoğrafta birden fazla kişi varsa nasıl çalışıyor bu, seçebiliyor mu sorusuna cevap için bu fotoğrafı getirdim. O yüzden yine direkt olarak filtreye gireceğim. Neural Filters'a tıkladım. Ve gördüğünüz gibi bütün çocukların yüzlerini seçti. İstiyorsam bu çocuğa, istiyorsam bu çocuğa. Hadi bunu yapalım. Cilt pürüzsüzleştirme uygulamak için açtım. Zoom yapıyorum. Öncesi sonrasına bakalım. Öncesi sonrası çok az belli oluyor. Birazcık daha büyüteyim. Öncesi sonrası rahat görün diye daha da arttırayım bunu. Ve bunu. Bakın. Öncesi sonrası. Cancel diyorum ve son örneğe geçiyorum. Bu son örneğimizde iki modelimiz var. Size tavsiye ettiğim iş akışı ile gideyim. Ctrl J, Command J ile katmanı çoğalttım. Sağ klik ve akıllı nesneye dönüştür. Convert to Smart Object'i seçtim. Dönüştü. Dönüştüğünü şuradaki küçük simgeden anlıyorum. Filtre. Sonra Neural Filters. Burada da iki kişi buldu. Bunu da birazcık büyüteyim. Rahat görün diye. Henüz daha işe başla emri vermedim. Ben bu kadının değil de bu kadını yüzünü, cildini düzelsin istiyorsam ne yapmam gerekiyor? Gelip buna tıklamam gerekiyor değil mi? Tıkladım. Bu seçildi şimdi mavi çerçeve. Şimdi burada Skin Smoothing'e tıkladım. İş bitti ve bakıyorum öncesi sonrası. Daha iyi görün diye biraz daha zoom yapayım.
Bakın sonrası bu. Öncesi bu. Rahatlıkla görüyorsunuzdur ama yine de ben bunu bir arttırayım. Bakalım. Öncesi, sonrası. Peki ben bu kıza da benzer bir şey uygulamak istiyorsam ne yapacağım? Hiç sorun yok. Buna da tıklayacağım. Bu da zaten bir surat olarak çalışır durumda. Yani Photoshop algılayabiliyor. Ve tıkladıktan sonra dikkat edin. Photoshop'un kendi ayarı olan Blur 50'de, Smoothness 0'da olarak bu gözümün önüne geldi. Şimdi ben burada Blur'u arttırayım. Burada da Smoothness'ı arttırayım. Bakalım ne olacak? Sanırım oldu. Öncesi iki kadının da yüzüne bakın lütfen. Ve sonrası. Burada 8 kişi olsa 8 kişiyi bunu yaptıktan sonra 3. kişinin karesine tıklayacaktım ya da dikdörtgenine, yani yüzünün olduğu yere. Ardından istediğim oranlarda bunu düzeltecektim. Ben şimdi akıllı nesneyle iş yaptığım için buradaki output'u, yani dışarıya gönderim şeklini buradaki Smart Filter zaten kendisi otomatik olarak geliyor. Akıllı filtre olarak seçmem gerekiyor. Ardından OK diyorum. Photoshop'un içindeyim. Yine burada da büyüteyim. Bakalım. Öncesi, sonrası bayağı değişti değil mi? Yine bakalım. Öncesi ve sonrası. Birden fazla kişiye de farklı oranlarda fluluk, ciltte yumuşatma birden fazla fotoğrafa vermiş olduk. Bu verdiğim değerlerden hoşlanmıyorsam, ah hay Allah diyorsam ne yapıyordum? Neural Filters'ı tekrar tıklıyordum. Tıklayın bakalım ne olacak. Ve buradaki değerleri istiyorsam azaltıyor olacağım. Şimdi OK diyeceğim. Tekrar Photoshop'un içine gelmiş olacağım. Öncesi, sonrası, katmanlar, tıkladım ve Flatten Image, görüntüyü düzleştire tıkladım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu son örneğimizdi ve bu filtre doku kaybı yaratmadan teni düzenlemek, yani tendeki dokuyu yumuşatmak ama doku kaybı olmadan yumuşatmak ve varsa yüzdeki tonal farkı yok etmek için ya da azaltmak için ideal bir araç. Retouch eğer yapıyorsanız, sürekli modellerle çalışıyorsanız, işiniz buysa size faydası olacak olan bir uygulama olduğunu düşünüyorum. Fakat şunu asla unutmayın.
Bu tür fotoğraflarda, model fotoğraflarında bunu uygulamadan önce muhakkak surette eğer yüzde, tende bir sivilce, ben, işte doku problemi gibi şeyler varsa önce onları herhangi bir yöntemle yok edin ki ben Spot Healing Brush Tool'u kullanıyorum biliyorsunuz. Şu araç çubuğundaki bunu, altındaki Healing Brush Tool yani iyileştirme fırça aracı, Patch Tool yama aracı, işte Content Aware Move Tool içeriğe uygun taşıma aracı veya şu Clone Stamp Tool yani ıstampa klonlama aracı gibi araçlarla önce tendeki bu sıkıntıları yok ediyorsunuz. Ardından Neural Filters'ın altındaki cildi yumuşatma ya da Skin Smoothing'i kullanıyorsunuz. Bu eğitimin sizler için faydalı olduğuna inanıyorum ve fotoğraflarınızda retouch yaparken sizlere zaman kazandıracağına ait inancım da tam. Fotoğraf hayatınızda hepinize başarılar diliyorum. Diğer eğitimlerimde görüşmek üzere arkadaşlar. Ben Burak Şenbak. Selam ve sevgilerimle hoşça kalın. Bu eğitim videomuzun da sonuna geldik. Bu tür eğitim videolarını yayınlamaya devam etmem için kanalıma üye olmanızı, videoları beğenirseniz beğen tuşuna tıklamanızı rica ediyor. Videolar yayınlandığında hemen haberinizin olması için de çan simgesine tıklamanızı öneriyorum. Yorum bölümünde özellikle bilgi almak istediğiniz Photoshop eğitim konuları hakkında bilgi verirseniz, zaman içinde oluşacak taleplere göre planlama yapmama olanak sağlamış olursunuz. Harika fotoğraflarda görüşmek üzere. Ben Burak Şenbak. Selam ve sevgilerimle.